Merhaba canlarım. Bugünkü Türkçe dersimizde özel adlar konusunu işleyeceğiz sizlerle birlikte. Özel ad, özel isim yani aynı anlama geliyor. Evet. Çocuklar, özel ad kavramının e, neden ismi özel çocuklar? Özel. Bunu şimdi size anlatmaya çalışacağım. Bakın, bazı varlıklar sadece bir tanedir. Dünyada ve uzayda onlardan sadece bir tane vardır. İşte bu yüzden bu adlara özel ad olarak e, isimlendirilir bu adlar. Mesela sizin kendi isminizi düşünün çocuklar. Ben de kendi ismimi düşüneyim. Ben Ebru'yum değil mi? Mesela sizler kendi isimlerinizi düşünün. Sizden başka dünya üzerinde, uzayda, başka gezegenlerde, tabii ki oralarını bilemeyiz. <laughs> Başka var mı? Sizin aynınızdan çocuklar. Sizin isminiz aynı. Mesela beni düşünün, Ebru öğretmen. Ebru öğretmen kaç tanedir? Kaç tane benim aynım? Ee, başka var mıdır? Yoktur değil mi çocuklar? İşte o yüzden bu isimlere biz özel ad diyoruz. Özel. Sadece bir tane olduğumuz için. Mesela Ankara şehri. Başka dünyada Ankara, Türkiye'nin başkenti Ankara şehri var mı çocuklar? Yok değil mi? O yüzden işte Ankara özel isim. Mesela Tokat. Biz Tokat'ta yaşıyoruz şu anda. Ee, Tokat'ta, Tokat e, dünya üzerinde düşünün. Ee, Türkiye'deki Tokat'ın aynısı Tokat şehri başka bir yerde var mı çocuklar? Yok. O zaman işte Tokat şehri bu yüzden özel isim. Tamam mı? Ve özel adların ilk harfleri nasıl yazılır? Büyük yazılır. Lütfen bunları unutmayalım. Özel isimlerin, özel adların ilk harfleri büyük yazılır. Mesela benim ismim Ebru. Ben E'yi büyük yazmam gerekir. Siz de kendi isminizi yazarken. Şimdi şöyle yazamam ki çocuklar. Ebru.
E'yi küçük yazamam. Çünkü bu özel isim, cins isim değil. Tamam mı çocuklar? Bir meyve ismi değil, bir renk ismi değil. Tamam mı çocuklar? Bu bir insan ismi. Ve sadece bir tane var o, isim, o insandan. Tamam mı canlarım? Ebru ismi başka bir sürü var. Ama ben, benden başka bir yerde aynı benim gibi var mı? Yok. Değil mi çocuklar? O yüzden ben bir tane olduğum için benim ismimin baş harfi büyük yazılır. Aynen sizlerin de öyle. Şehir isimleri de öyle. Ülkelerin isimleri de öyle. Mesela Türkiye. Biz Türkiye'de yaşıyoruz. Değil mi canlarım? Türkiye. Türkiye dünyada kaç tane var çocuklar? Bir tane. Değil mi? Bir tane. O zaman bu ne demek? Türkiye özel isim. O zaman baş harfi nasıl yazılır? T büyük harfle başlar. Tamam canlarım? Ve bakın bunun gibi ülke adları, insan adları, kent yani şehir adları, dergi adları, gazete adları, bunlar özel addır çocuklar, özel isimdir. İlerleyen etkinliklerimizde bunu daha da güzel anlayacağız. Şimdi bakıyoruz. Burada çok güzel bir Türkiye haritamız var. Evet. Şimdi Türkiye haritamızı bize niye vermiş? Bize diyor ki haritaya bakarak aşağıya seçtiğimiz yirmi dört şehrimizin adını yazalım. Evet, haritaya bakacaksınız çocuklar. Buradan istediğiniz şehrin adını yazacaksınız. Ama yazarken en önemlisi ne çocuklar? Baş harfi. Evet, baş harfimiz, bir dakika. Heh, baş harfimiz büyük olacak. Lütfen, lütfen buraya bu şehir, seçtiğiniz şehirlerin ismini yazarken baş harfini küçük yazıyorsanız demek ki beni dikkatli dinlememişsiniz demektir ve ben çok üzülürüm. Değil mi? Evet. Çünkü neden? Şehir isimleri özel isimdir çocuklar. Evet. Buradan siz istediğiniz şehrin adını, istediğiniz şehri seçip yazabilirsiniz çocuklar. Ben kendi şehrimin adını yazmak istiyorum.
Ben nereliydim çocuklar? Evet, Niğde, değil mi? Evet. Ben Niğdeliyim. E, şimdi Tokat'ta yaşıyoruz yani. Tokat'ı da yazmak e, gerekir, yazmamak olmaz. Değil mi? Evet, Tokat. E, başka sevdiğim bir şehir bulmak istiyorum. Ben e, bakayım, bakayım, bakayım şuradan. Hmm, çok sevdiğim bir şehir, çok sevdiğim. Ee, ben üniversiteyi Giresun'da okudum çocuklar, biliyor musunuz? Evet. Giresun yazmak istiyorum ve G harfini tabii ki büyük yapıyorum. Bakayım. Başka nereye yazabilirim? Çok sevdiğim bir yer var. Ee, geçen yaz oraya ziyarete gitmiştim. Şurada Isparta. Evet. Çocuklar, Isparta'da o kadar güzel lavanta bahçeleri, gül bahçeleri var ki bayıldım ben. İnşallah büyüyünce siz de gidersiniz. Evet, Isparta. Yine çok sevdiğim bir şehrin ismini yazmak istiyorum. Evet, çok sevdiğim bir arkadaşım var. Trabzon'da yaşıyor. Trabzon yazmak istiyorum. Evet. Yine çok sevdiğim bir arkadaşım da Samsun'da. Yine benim yirmi yıl öncesinden beri arkadaş olduğum, dost olduğumuz iki tane arkadaşım var. Biri Samsun'da, biri İstanbul'da yaşıyor. O yüzden onların yaşadığı şehirleri seçiyorum. Samsun yazıyorum ve İstanbul yazacağım. İstanbul. Evet. İşte bunun gibi sizler de benim yazdığım şehirleri yazmak zorunda değilsiniz. Kendiniz seçeceksiniz çocuklar. yirmi dört tane şehrimizi seçip bu aşağıya yazmanızı istiyorum. Tamam mı canlarım? Evet. İkinci etkinliğimize bakalım. Hı. Aşağıdaki cümlelerde geçen özel adların altını çizelim diyor çocuklar. Evet. Özel adlar insan isimleri olabilirdi, şehir isimleri, ülke isimleri, e, dağ ismi olabilirdi, dergi ismi, gazete ismi, değil mi çocuklar? Bir okul ismi özel ad olabiliyor. İşte bunların şimdi altını çizeceğiz burada. Birinci cümlemize bakalım. Merve ile Mine sinemaya gittiler. Evet, burada hemen özel isimleri ben gördüm zaten. Siz de fark ettiniz değil mi? Orada Merve ve Mine İnsan ismi ve büyük harfle başlamış zaten. Özel isim. Evet. Dayım Kayseri'den geldi. Evet. Bakın şimdi çocuklar. Şu e, dayım Kayseri'den geldi cümlesinin baş harfi D büyük değil mi? Hemen şöyle düşünmeyin. Dayım özel isim. Değil mi? Öyle bir şey düşünmeyin sakın. Tamam mı canlarım? Bu neden büyük harfle başlamış? Cümlenin baş harfi büyük olur, cümlelerin baş harfi zaten. Değil mi? Cümlelerin baş harfi zaten büyük olur. Dayı özel isim değildir. Şimdi bir şeyin özel isim ya da e, özel isim olup olmadığını anlamak için çocuklar dünyada bir tane mi onu düşüneceksiniz. Mesela dayı kelimesi. Dayı kelimesi dünyada bir tane değil ki. Ama şöyle düşünün, Mustafa dayı derseniz o Mustafa dayınızdan bir tane vardır. Değil mi? O o zaman özel isim olur. Ama dayı derseniz kesinlikle o özel isim olmaz. Şimdi o zaman ben burada dayım Kayseri'den geldi cümlesinde hangisi özel isim? Evet, Kayseri. Değil mi çocuklar? Şehir ismi. Annemin adı Nermin'dir. Evet, bakıyoruz hemen özel isim hangisi? Nermin. Değil mi çocuklar? Ankara ülkemizin başkentidir. Hangisi özel isim? Ankara. Evet, zaten cümlenin başına da gelmiş ama o özel isim olduğu için de baş harfi büyük zaten. Ülkemizin en yüksek dağı Ağrı Dağı'dır. Bakın burada çok güzel hem bir bilgi var size. Ülkemizin, Türkiye'nin en yüksek dağının hangi dağ olduğunu söylüyor. Ağrı Dağı'ymış. Burada güzel bir bilgi. Bunu unutmazsanız sevinirim. Ee, hem de Ağrı Dağı özel isim çocuklar. A harfi de büyük yazılır. D harfi de büyük yazılır. Ağrı Dağı. Yani şu şekilde yazılmaz bakın. Ağrı büyük yazılıp da dağını küçük yazamazsın. Tamam mı canlarım? Ağrı Dağı küçük yazılmaz D harfi. İkisi de büyük yazılacak. Hem Ağrı, Ağrı'nın A'sı hem de dağın D'si. Tamam mı canlarım? Ağrı Dağı. Evet. Hı. Geçelim üçüncü etkinliğimize. Aşağıda verilen özel isimleri özelliklerine göre ayıralım. Bu isimleri panolardaki yerlerine yazalım. Evet, şöyle birazcık küçültelim, bir bakalım. Hı. Şimdi burada insan isimleri, şehir isimleri ve ülke isimleri diye ayırmış çocuklar. Hemen biz sırayla bakacağız. Konya. Konya insan ismi mi, şehir ismi mi, ülke ismi mi?
Evet. Şehir değil mi çocuklar? Evet. Şehir ismi. Ebru. Oo, benim adım. <laughs> Ebru ne ismi? İnsan ismi. Van. Sırayla gidiyoruz ve bakın yaptığımın altını çiziyorum çocuklar. Gördünüz mü? Sonradan kafam karışmasın diye. Van ne ismi? Şehir ismi tabii ki. Ah, buraya ne yapmış? Ee, şöyle yapalım. Biz sırayla gideceğimiz için sırayla yazalım. Van. Hı. İtalya. İtalya bir ülke ismi. Değil mi çocuklar? Şöyle biz kendimiz yazacağız demek ki bunları. Onlar karışık yapmışlar ama ben böyle karışık yapılmasını sevmiyorum. İtalya. Evet. Hı. Kayıt yaparken e, çocuklar kayıttan dolayı akıllı tahtada yazım çirkin görünüyor. E, ve istediğim gibi güzel yazamıyorum. Siz zaten biliyorsunuz ben e, tahtada çok güzel yazdığım için e, hani sakın benim yazdığıma bakıp da öğretmenimiz de güzel yazmıyor, ben de yazıma çok da dikkat etmeyeyim, önem vermeyeyim demeyin sakın. Tamam mı canlarım? Evet. Sırada Yeşim var. Yeşim ne ismi çocuklar? İnsan ismi, değil mi? Yeşim. Edirne şehir ismi. Edirne. Edirne. Evet, kaldıralım. Betül ne ismi? İnsan ismi. Betül. Evet. Azerbaycan ülke ismi çocuklar. Azerbaycan. Aycan. Gökhan. Evet. Gökhan benim erkek kardeşimin ismi, biliyor musunuz? Evet. <laughs> İnsan ismi. Gökhan. Çok severim ben Gökhan ismini. Muğla bir şehir ismi. Türkiye'de bulunan bir şehir ismi çocuklar. Muğla. Fransa bir ülke ismi. Fransa. Özkan. Evet. Özkan da insan ismi. Özkan. Almanya Almanya. Şehir ismi Samsun, pardon, <laughs> Almanya ülke ismi Samsun, şehir ismi ülkemizde, Türkiye'de, değil mi çocuklar? Samsun, Kanada ülke ismi. Ay, <laughs> ne yapıyorum ben? Evet, Kanada, değil mi? Kanada. Evet. İşte bu kadar. Bakalım şimdi. Evet. Aşağıda verilen görselleri karşılarında verilen isimlerle eşleştirelim. İlk ismimiz zaten belli. Mustafa Kemal Atatürk. Evet. İkinci resmimizde bir yer adı var çocuklar. Bakın bunların hepsi özel isim. Kız Kulesi. Bakın İstanbul'daki bir yerin adı çocuklar. Kız Kulesi. Bakın iki K, K ikisi de büyük harf. Tamam mı canlarım? Yer adları da büyük yazılır. Evet, burada çok sevdiğim bir şairimiz var. Hatta bizim İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy. Evet, burada bir sanatçımızın ismi var. Belki sizler tanımazsınız ama e, aileleriniz tanır. Kemal Sunal. Evet. Burada da yine çok kıymetli bir sanatçımız Barış Manço. Evet, burada bir köprü görüyoruz çocuklar. Buradaki köprünün adını tabii ki hani bakar bakmaz bilemeyiz. Ama yazıların içinde bir tane Fatih Sultan Mehmet Köprüsü var. Demek ki burası o. Bakın köprü isimleri de yine büyük harf, yer ismi. Bakın bütün harf F, büyük S, büyük M, büyük K, büyük gördünüz mü? Sadece başındaki F değil. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. Bütün harfleri büyük çocuklar. Evet. Burada da ne görüyoruz en altta? Güneş. Çocuklar, güneş gökyüzündeki bir cismin adı. O yüzden büyük yazılır. Tamam mı canlarım? Çünkü güneş bir tanedir. Bizim güneşimiz bir tane. Değil mi? Evet. Geçelim. Şimdi boşluk doldurmalara bakalım. Heh. Ben ve kardeşim nokta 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 da okuyoruz. Ha, burada galiba bir okul ismi olmalı. Hemen bakıyorum ben burada hangi okul var? Zuhal İlkokulu. Evet. Onu yazıyorum.
İstiklal Marşımızın şairi, biraz önce söyledim, Mehmet Akif Ersoy'dur. Evet. Sınıf arkadaşım nokta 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 çok iyi konuşuyor. Burada bir isim gerekiyor bana. Bakayım, Kemal Sunal olmaz, Lionel Messi olmaz, Fransız, ah Meltem. Buldum. Sınıf arkadaşım Meltem çok iyi konuşuyor. Nokta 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 çok ünlü bir sanatçımızdır. Şimdi ünlü bir sanatçı burada e, bakıyoruz, Mehmet Akif'i yaptık. Meltem'i yaptık. Zuhal İlkokulu'nu yaptık değil mi? Yaptıklarımızı silelim. Ünlü bir sanatçı lazım bana. Sivas, Avrupa, Fransızca, Kemal Sunal tabii ki. Değil mi? <laughs> Barcelona'da oynayan nokta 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 iki gol attı. Evet, bana bir futbolcu ismi lazım. Hadi bakalım. Futbol meraklıları. Bu nedir? Evet, Messi. Değil mi? <laughs> Babam bugünlerde nokta nokta öğreniyor. Acaba babam ne öğreniyor? Sivas mı öğreniyor? Avrupa mı öğreniyor? Fransızca mı öğreniyor? <laughs> Zaten onları okuyunca ortaya çıktı çocuklar. Babam ne öğreniyor? Fransızca öğreniyor. Nokta nokta ülkemizin en güzel şehirlerinden biridir. Sırada ne kaldı? Sivas ve Avrupa. Çocuklar, hangisi bizim ülkemizde güzel bir şehir? E, tabii ki Sivas, değil mi? Evet, son soruda ülkemiz Asya ve nokta nokta kıtaları arasındadır. Avrupa yazacağız zaten. Evet. Şimdi çocuklar, güzel bir fıkra var. Nasrettin Hoca fıkrası. Evet, bu fıkramızı güzel bir şekilde okuyup ailenize de okumanızı istiyorum. Ve altındaki beş tane sorumuzu güzel bir şekilde cevaplamanızı istiyorum. Tamam mı canlarım? Hadi bakalım, burası sizin ödeviniz. Hayırlı iftarlar, kovarsın sizi.